Herkese merhaba, günaydın. Saat şu an beş, sabah beş. Ee, yirmi dakika, yarım saat falan çıkacağız evden. Biraz heyecanlıyım, biraz midem bulanıyor. Ara ara çekip daha sonra sizinle paylaşmaya çalışacağım.
Artık yoksa bitmez senin buralar. Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin. Kalbimi alıp vermedin, geri gelmedin, geri gelmedin.
Hadi Utku.
Geri vermedin, geri vermedin.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Sabahleyin video çekmiştim. Şimdi havaalanındayız. Biletlerimizi aldık. Hatta onları da göstereyim.
Bir şey söyleyeceğim ben şey.
Mantıklı geldi. Bu arada bir dakika önce zaman şey yapalım. En sevdiğim arkadaşım.
Maalesef <laughs> sabah köründe gene buradayız.
<laughs> O da geldi. Şöyle bir dakika.
Tamam, ver bana.
Evet. Bu kardeşiminki. Bu benimki. Biletlerimizi de aldık. Amsterdam'da aktarma yapacağız. Ben biletimi aldım. Uğurlandı biletimi ama kardeşim alamadı. Yok saymış.
Ha.
Yani.
Ama şey, düzeldi mi tekrar, var mı yani ses şu an?
Ha, şimdi tekrardan kestim. Birleştiriyorum. Sonra yine atacağım.
Tamam.
Evet, devam edelim. Ee, iki tane büyük bavul vardı. Benimkisi yirmi iki nokta dört. Kardeşiminki yirmi iki nokta dokuz olarak geldi. Çünkü e, biz benimkiler daha ağır diye ölçmüştük. Bütün hepsini <laughs> kardeşiminkilere koyduk. O yüzden e, aslında yani aynı sınırda çıktı. E, kabin bu ikisi var. Bir de bel çantam var. Bunun içinde hani pasaportlarımız, e, biletlerimiz, cüzdanlarımız, telefonlarımız, şarj aletlerimiz ve kulaklarımız bunun içinde. E, onun dışında şu an iyiyim. Hatta şurada göstereyim.
Hmm.
Hazırım.
Onunla uyunuyor mu ya?
Ha, deneyeceğim. <laughs> Bakalım uyuyor mu?
Herkes uyuyordu, ben de bak <laughs> bakacağım.
Aynen. Böyle. Ee, yine birazdan tekrar bir video çekeriz. Yani şu an. <laughs> Evet Elif, şimdi senden dinliyorum.
Neyi?
Ne düşünüyorsun?
Çok üzgünüm. Gidiyor. Bilmiyoruz üç ay dört ay nasıl geçecek.
İlk defa bu kadar uzun süre ayrı kalacağız. <laughs> Hazır mısın buna?
İşte geçmiş yıllarda da ayrıydık hani öyle çok
Te- hayır hayır, geçmiş yılların tecrübelerine dayanarak.
<laughs> sıkıntı yaşamam diye düşünüyorum.
<laughs>
Yani öyle ben nasıl bir yorum yapabilirim daha yani?
Nasıl geldiğini de anlat. Buraya gelmek isteyenler ne yapmalı?
Şaka yapıyorsun. <laughs>
<laughs> Hadi anlat.
Ee, Mecidiyeköy'den otobüse binip geldim.
Hangi otobüs numarası?
Hatırlamıyorum ama buna bineceksin dediler. Buna bindim yani.
He, tamam.
Üstünde yazıyor zaten havalimanında.
Havalimanına giden otobüse binin diye yazıyormuş. Onlara binin arkadaşlar. Bir saat sürdü değil mi?
elli dakika falan ama hiç trafik yoktu. Trafik olsa daha fazla sürebilir.
Bir de hiçbir durak, yani bazı duraklarda durmamışsınız falan. Yani normalde bir buçuk saat falan sürer herhalde.
Aynen ya, normal bir otobüs gibi değil ya. Daha çok hani buradan buraya taşımak için.
Hı hı.
Daha çok. Öyle.
Öyle. Son, son kez söylemek istediğim bir şey var mı?
Hayır. <laughs> Ne?
<laughs> Peki. Anne.
<laughs> Hemen.
E, havaalanına geldiğiniz zaman oturacak yerlerin yan, yanlarında havalandırmalar oluyor. Ve e, soğuk geliyor. O yüzden üşüdük birazcık. Şimdi çıktık. Ya çıktık derken hala havaalanının içindeyiz. <laughs> Kalktık. Kalktık. Öyle birazcık hem ısınalım hem etrafa bakalım dedik. Annem nerede? Hello de.
Hello.
Herkese merhaba. Ee, şu an içeri girdik. Yani pasaport kontrollerinden geçtik, içeri girdik. Ee, kapımız açıldı. Biz hemen şu yerdeyiz. Ee, C üç kapısı. Şöyle göstereyim size eğer. Ee, birazdan uçağın içinde olacağız. Yaklaşık üç üç buçuk saatlik bir yolculuk olacak Amsterdam'a. Şu anlık güzel gidiyor. Ee, sabahki o heyecan, heyecanım yok. Yani videonun en başındaki o halimi biraz e, <laughs> unutmak istiyorum çünkü şu an gayet iyi. Hatta e, uçağa gidip uyumak istiyorum bir an önce çünkü çok uykum var. E, bu şekilde hazırız. Umarım görüşürüz.
Tekrar selam. Ee, saat iki falan. Ee, yani Türkiye saatiyle. Hatta iki beş geçiyor. Ee, Amsterdam'da indik. <laughs> Evet, üçü beş geçiyormuş. Biraz geç kalktık yani sa- saat birde falan kalktık. Ee, bir saat falan pardon. Geç kalktı uçağımız, o yüzden şu anda yetişmeye çalışıyoruz. Utku'nun bileti alını alamamıştık. Ee, onu al alacağız. Aynen. Şimdi uçağa doğru gidiyoruz. Buradaki geçişten geçtik bavullarımızı. Transfer olmak için. E on dokuz kapımız. Şu an ona yürüyoruz. Bu şekilde. Görüşürüz. Utku. Uçuşun iptal edilmesi hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Ama aldık. Gidiyoruz. Bu e, ses benim valizimden geliyor. Yani şu pembe aslında benim ama benim aldığım o kadar uzamadığı için ben Utku'nunkini kullanıyorum. O benimkini.
Head pins completely closed. We'll begin our departure process. Thank you. Welcome on board.
Günaydın. Ee, burada saat şu an yedi. Ee, dün video çekemedim. Çünkü gelmeden önce tanıştığımız birisi vardı. Bir iki kişi. Uçaktan sonra onlarla birlikte pasaport kontrolü ve bavul alma yeri tarafında e, şey yoktu. Telefon kullanımı yasaktı. Sonra da e, hatlarımızı ayarlayalım. İşte burada bir çekim gibi bir şey yapmamız gerekiyor. Onları yapalım vesaire derken bayağı geç oldu. E, bir de adapte olmak vesaire havaalanında e, yattık bu sabah. Havaalanında kaldık yani.
Ondan sonra dün çok midem bulandı şeyde, uçakta bir cheesecake yapmışlar. Limonlu, karamelli ve işte bisküvi koymuşlar ama o kadar iğrençti ki. Ee, onu yedikten sonra yaklaşık dört beş saat mide bulantısı çektim. Asla geçmedi. Ee, sonra bir de indikten sonra hava uçakta çok soğuktu. Ee, çok soğuk olduğu için indiğimizde bir anda böyle nemli bir hava geldi falan. Hani ısınamadım, vücudum böyle bir enteresan oldu. Yani çok değişik bir gündü dün benim için. Ne yapacağız, ne edeceğiz, böyle sudan çıkmış balık gibi olduk. Ondan sonra işte bu tarafa geldik, bu tarafa yürüdük. Ee, yemek bölümü o kadar iğrenç kokuyor ki. Yani böyle bir şey olamaz. Hani o kokuyu tarif edemem. Çok çok değişik, çok iğrenç bir koku ve e, McDonald's'ın yağı falan böyle çok kötü kokuyordu. Aramızda tam yedi saat var. Orada beş falandı. Yani Türkiye'de de sabah beşti. Uyudum. E, yaklaşık üç defa uyandım galiba. Bir on ikide, bir üçte, bir de altıda uyandım. E, ve hani mesela on ikiye kadar uyuduğumda anladım iki saat geçmiş uyumamdan, uyumamın üstünde ama böyle on, on saat geçmiş falan hissettim yani gibi hissettim. Ondan sonra neyse işte uyu uyan e, yaptık saat altıyı. Kardeşim ve diğer iki arkadaş çok fazla uyuyamamışlar. Birinin adı Emir, Emirhan, biri de Emin. Onlar çok fazla uyuyamamışlar. Gezmişler falan gece uyanıp uyanıp bana şey diyorlar. Ya nasıl, <laughs> nasıl uyudun? <laughs> Öldün sandık. Bir ara güvenlik geldi kontrol etti falan. Ee, yarın da saat dokuzda giriş yapılıyor. Gerçekten konaklayacağımız sponsorumuzun ayarladığı eve. Yani yedisinde, yedi Haziran'da. Ee, şimdi yeni kalktım. Saçım başım çok kötü oldu ya. Çok fena. Şu hale bak. Çok, dün çok üşüdüm. Bayağı üşüdüm dün. Yani o kadar çok üşüdüm ki. Ya böyle bir şey olamaz. Bu şekilde görüşmek üzere. Evet, şu anda dışarı çıktık ve deli gibi bir sıcak var. İçer, yani yine yaklaşık bir, bir günden beri e, havaalanında ve de e, uçakların içindeyiz. Ve hani üşüyorum falan demiştim. Şu anda e, buram buram böyle yapışmaya başladım. Aşırı nemli. Nefes almakta böyle insan zorluk çekiyor. Şu, şu otobüslerin on bir yazanına bineceğiz. Ee, sanırım iki tane, ya bir farklı otobüsü daha binip kalacağımız otelin yakınlarına gideceğiz. Otel, otelde bavullarımızı bırakıp dehşet sıcak var ve şunlar Rutubetten dolayı çok mide bulandırıcı bir koku salgılıyorlar. <laughs> Eee iki dolar veriyoruz. Kişi başı iki dolar. Para üstü olmuyormuş. O yüzden dört kişi olduğumuz için direkt sekiz dolar vermemiz gerekiyor.
Aylık yaklaşık İstanbul burslu öğrenci. Aylık yaklaşık iki yüz lira falan para gidiyor. Sadece şeye. Yok yani otobüse iki yüz, iki yüz lira para gidiyor.
Bir kez daha geçebiliriz.
Bu taraftan kapalıymış da buradan geldim.
Aa bak ev buraya yakınsa buraya yürüyüşe gelinir.
Ev buraya yakın. Arabayla altı dakika.
<laughs>